Merhaba sevgili öğrenciler. Bu hafta yine kaldığımız yerden devam edeceğiz conjunction'lardan. Şimdi bu hafta conjunction'larda so, too, either and neither ifadelerini öğreneceğiz. İlk olarak olumlu ifadelerimiz olan so ve too yapılarına bakalım. Genelde olumlu ifadelerden sonra kullanılır. So'nun kullanımı so, hemen sonrasında pozitif auxiliary, yani olumlu bir yardımcı fiil, daha sonra isim ya da zamir kullanılıyor. Ayşe is very tall and so is Şule. Ayşe çok uzun boylu, Şule de öyle, hani o da öyle, ekstra hani bu da böyle ya da bu sever bu da sevmez gibi ifadeleri katarken biz so, too, neither ve either yapılarını kullanıyoruz. Olumlarda so ve too ifadesini kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi so'nun kullanım şekli şu. So, yardımcı, olumlu yardımcı fiil, isim ya da zamir. Tuğçe loves dogs and so do I. Tuğçe köpekleri sever, ben de öyle derken. Buradaki do şuradan geliyor. Geniş zaman olduğu için geniş zamanın yardımcı fiili do ve does. I kullandığı için do ifadesini kullanıyoruz. So do I. I Ali can play tennis and so can Selim. Ali tenis oynayabilir, Selim de öyle. Yani buradaki yardımcı fiilimize önceki cümledeki kullanılan zaman karar veriyor. Yani burada bir modal, can modalımız kullanmış. Bu yüzden so can Selim ifadesini kullandık. I have been living here for a year and so has Suna. Yani bir yıldır burada yaşıyorum. Suna da öyle derken yine so, daha sonra has yardımcı fiilimiz, Suna ifadesini kullanıyoruz. Buradaki has burada present perfect tense kullanıldığı için present perfect e, tense'lerde tekil ifadelerde has yardımcı fiili kullanılıyor. Şimdi too ifadesi var. O da aynı anlamı katıyor. Ben de, o da şeklinde olumlularda. Ama too direkt cümlenin sonunda kullanılıyor. İsim, zamir, olumlu yardımcı fiil ve too ifadesi kullanılıyor. They have a summer house and we do too. Onların bir yazı var. Biz de, bizim de var anlamında. Çağla is a model. Şebnem is too. Çağla bir model. Şebnem de öyle derken too sonunda kullanılıyor. I'm eighteen years old and she is too. Ben on sekiz yaşındayım. O da öyle. Some students went to the concert and we did too. Bazı öğrenciler konsere gitti. Biz de gittik anlamında. Burada gördüğünüz gibi yine Did, do, is ifadeleri önceki cümlenin yardımcı fiiline, tensine bakılarak ona göre kar, e, karar veriliyor. Burada geniş zaman kullanıldığı için do. Burada e, isim cümlesi kullanıldığı için geniş zamanda is kullandık. Bu da aynı şekilde. Burada geçmiş zaman kullanıldığı için we did dedik. Geçmiş zamanı yardımcı fiil did. My sister likes tennis and I do too. Kız kardeşim tenisi sever. Ben de öyle derken yine geniş zamanda do ifadesini kullandık yardımcı fiil olarak. Positive sentences plus positive sentences. İki tane pozitif cümle kullanılarak da yine too ifadesi kullanılır. Yani bu tip durumlarda so kullanılmıyor. He will buy a car. O araba alacak. He will buy a house. Ev de alacak anlamında too getiriliyor. There are a few bananas in the fridge. Buzdolabında birkaç tane muz var. There are some apples too. Yani elma da var anlamını katmak için yine too'yu sonuna ekliyoruz cümlenin. Olumsuzlarda ise hani işte onda yok, bende de yok gibi ifadelerde neither and either ifadelerini kullanıyoruz. Olumsuz ifadelerden sonra kullanılır demiş. Neither aynı anda nor ifadesi kullanılıyor. Neither or nor positive auxiliary. Yani olumlu bir yardımcı fiil, daha sonra isim ya da zamir kullanılıyor. My, my father didn't like the flat. Babam daireyi beğenmedi. And neither did my mother. Annem de öyle. Yine burada gördüğünüz neither kullandık. Daha sonra önceki cümlenin yardımcı fiilini ve öznemizi kullandık. He can't play the piano and neither or nor can Sevim. Nil piyano çalamıyor. Sevim de öyle. Sevim de çalamaz anlamında. I wouldn't like to have coffee now. So neither nor would my wife. Yani şu an kahve istemiyorum. Eşim de istemiyor anlamında. Gördüğünüz gibi buradaki yardımcı fiil would olduğu için biz burada da would kullandık. I don't eat red meat. Neither or nor does my brother. Kırmızı et yemem. Benim erkek kardeşim de yemez anlamında. Yine burada geniş zaman kullandığı için buradaki geniş zamanın yardımcı fiili does ifadesini kullandık burada. Olumsuz cümle, olumsuz cümle, her ikisi olumsuz cümle olduğunda biz cümlenin sonunda either kullanıyoruz. My mother is very angry with me because I don't eat vegetables. I don't drink milk either. Annem bana çok kızgın çünkü sebze yemem. Süt de içmem. The film wasn't interesting. Interesting. It wasn't exciting either. Film ilginç değildi, heyecanlı da değildi ifadesini belirtmek için either kullandık. Burada birkaç örnek sorumuza bakalım. Daha iyi oturması, daha iyi anlaşılması açısından. I don't like eat fish. Yani balık yemeyi sevmem. Kız kardeşim de sevmez anlamında. Biz olumsuzlarla either ya da neither kullanacaktık.
Şimdi cümlenin sonunda kendinden sonra herhangi bir yardımcı fiil gelmediği için biz burada either ifadesini kullanıyoruz. Ayşe failed the final exam. Ayşe final sınavından kaldı. Ben de kaldım anlamında gençler. I did too. Hani burada kalmak olumsuz anlamda olsa da cümlenin yapısı olumlu olduğu için biz too kullandık. The Smiths are going on vacation. Smith ailesi tatile gidiyor. Biz de gidiyoruz anlamında. Hemen burada yardımcı fiil ve özne geldiği için biz buraya so ifadesini kullanıyoruz. Her car is very expensive. Onun arabası çok pahalı. Bizimki de pahalı anlamında. Ours is too. Cümlenin sonunda biz too kullanıyoruz. Too ifadesini. I didn't understand what the teacher said. The other students didn't. Yani öğretmenin ne dediğini anlamadım. Dediği şeyi anlamadım. Diğer öğrenciler de anlamadı anlamında. The other students didn't either. Cümlenin sonunda herhangi yardımcı fiil ya da özne yok. Bu, bu yüzden neither yerine either kullanıyoruz burada. I will have to take extra courses in the summer. Yazın ekstra kurslar almak zorunda kalacağım diyor. Kız kardeşim de öyle. Yani olumlu cümle olduğu için burada olumsuzluk ifadesi olmadığından dolayı biz buraya so kullanacağız. So will my sister. She doesn't speak any foreign language. O hiç yabancı dil kullanmıyor. Bakın burada olumsuz bir ifade kullanılmış. Fransız da hani herhangi bir yabancı dil konuşamaz anlamında. Nor ya da neither does Francis diyeceğiz. Your mother seems to be bored. Annen sıkılmış gibi görünüyor. Bak cümle anlam olarak olumsuz olabilir. Ama yapı olarak olumlu olduğu için biz buraya biz so ya da too ifadesini kullanacağız. Hemen kendinden sonra yardımcı fiil geldiği için biz buraya so ifadesini kullanacağız. I haven't finished exercise. Egzersizi henüz egzersizi bitirmedim. Tom da bitirmedi anlamında. Olumsuz cümle olduğu için buraya biz neither has Tom. Yine hemen kendinden sonra yardımcı fiil geliyor. We haven't seen his painting yet. Onun tablolarını henüz görmedik. His parents haven't either. Ailesi de görmedi. Olumsuz cümle olduğu için either ifadesini kullanacağız. Bu haftaki konumuz bu kadar da gençler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.